Canlar merhaba. Bugün güneş ve ay tutulmalarını işleyeceğiz. Neler işleyecekmişiz? Güneş ve ay tutulması. Bakalım. Güneş tutulması deyince belirli bir sıra gelecek arkadaşlar aklıma. Ben bu sırayı söyleyeceğim. Sonra hemen benimle birlikte siz söyleyeceksiniz. En başta güneşim, sonra ayım, sonra da dünyam varsa bu güneş tutulmasıdır. Sayalım birlikte. Güneş, ay ve dünya sıralaması varsa bu güneş tutulmasıdır. Hocam nasıl anlıyoruz? Güneşten gelen ışınlar arkadaşlar aya geliyor. Aydan gelen de dünyaya gidiyor. Burada ayın gölgesi dünyanın üzerine düşmüş oluyor. Yani burada ne gerçekleşiyor? Güneş tutulması gerçekleşiyor. Devam ediyorum ay tutulmasına. Sıralamam ne? Güneş, dünya ve şurada küçücük minnacık ay var arkadaşlar. Güneş, dünya ve ay varsa ay tutulmasıdır. Ben bunu nasıl aklımda tutuyorum biliyor musun? Diyorum ki ya tutulacak olan şey sonda olsa, en büyük olan da başta olsa, en büyük olan kim? Güneş. Sonra kim geliyor? Dünya. Kimi tutacağım? Ayı tutacağım. Yani gölgem ayın üzerine düşecek. O zaman ne diyorum? En son olacak şey de nedir? Aydır. Sıralamayı söyle bakalım. Güneş, dünya ve ay. Bir daha güneş, dünya ve ay varsa ay tutulmasıdır. Süper. O zaman güneş tutulmasına bakalım birlikte. Güneş, ay ve dünya aynı hizada yer alıyorsa biz buna güneş tutulması diyorduk. Beraber bakalım. Güneş, ay ve dünya aynı hizada yer alıyorsa buna güneş tutulması denir. Peki hocam kimin gölgesi kimin üzerine düşüyor? Arkadaşlar ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Şurada görüyorsun ayın gölgesi ne yapıyor? Dünyanın üzerine düşüyor. Bu her zaman gerçekleşir mi? Hayır arkadaşlar. Güneş, ay ve dünya aynı hizaya dizildiği zaman güneş tutulması gerçekleşir. Ama hemen bakalım şurayı bir temizleyelim. Ama ayın hangi evresinde çok önemli. Her zaman ay ortaya gelince güneş tutulması gerçekleşmez. Burada çok önemli ayın evreleri var. Bunu bilmem lazım. Güneş tutulması arkadaşlar ayın yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Demek ki güneş, ay ve dünya belirli bir sırada. Buradaki ay yeni ay evresindeyken güneş tutulması gerçekleşirmiş. Güneş tutulması yılda en az 2, en az 2, en fazla da 5 defa gerçekleşebilir. Kaçmış? En az 2, en fazla da 5 defa gerçekleşebilir. Güneş tutulması esnasında bu sırayı her yerde çıkar karşımıza. Hep sorarlar. Güneş, ay ve dünya aynı sırada yer alır. Aynı sırada yer alır.
Şimdi gençler, o zaman şuraya da bakalım. Birazdan sürprizim geliyor. Merak etmeyin. Güneş tutulması tam ve parçalı güneş tutulması şeklinde ikiye ayrılır. Yani bazen biz bunu tam olarak görürüz, bazen parçalı şeklinde görürüz. Farkı ne? Hemen göreceğiz. Tam güneş tutulmasında ortalık gece gibi kararır. Kapkaranlık olur. Ama parçalı olan da arkadaşlar güneşin bir kısmını görürüz biz. Karanlık olduğunda böyle gökyüzünde bir bakarız, yıldızları görürüz. Burada tam gölge meydana gelir. O zaman tam güneşte neymiş? Tam güneş tutulmasında ortalık karanlık ama parçalı güneş tutulmasında arkadaşlar nedir? Ben yine güneşi bir miktar görebiliyorum. O zaman bir daha soruyorum. Sıralamam neydi? Güneş, ay ve dünya belirli bir sıra içerisinde yer alıyorsa burada ne gerçekleşir? Güneş tutulması gerçekleşir. Ayın hangi evresi? Yeni ay evresi çok önemli. Şimdi burayı temizliyorum ve hemen sürprizim geliyor. Hocam ne yapıyorsunuz diyorsunuz. Beraber güneş tutulmasını izleyeceğiz arkadaşlar. Ne yapalım? Gözümüze zarar gelmesin. Hemen ne yapıyorum? Gözlüğümü takıyorum. Tabii siz izlerken muhakkak filtreli gözlüklerinizi takın. Evet gençler, görüyoruz yavaş yavaş. Neyimiz gerçekleşiyor? Güneş tutulmamız gerçekleşiyor. Güneş tutulurken güneş, ay ve dünya diye gerçekleşiyor sıralama. İşte gördünüz. Güneşimiz tutuldu. Evet, muhteşem değil mi? Hep birlikte izlemiş olduk. Bir daha sıralamayı söyleyelim. Güneş neydi? Ay ve dünya. Süpersiniz. Gözlüğümü çıkartıyorum. Beraber izledik. Gözümüze de zarar gelmedi arkadaşlar. Şimdi sırada kimin tutulması gerçekleşsin? Hop, tık, doğdu güneşimiz değil mi? Bu sefer ay tutulmasına geçiyoruz gençler. Ay tutulmasında da ay yörüngede dolanırken burada da belirli bir sıra var. Dünya ile güneş aynı doğrultuya geldiğinde dünyanın arka tarafında yani gölgede kalmasıyla ay tutulması gerçekleşir. Sıram ne o zaman? Güneş, dünya ve ay. Hocam her zaman oluyor mu? Hayır. Burada da ayın bir evresi var arkadaşlar. Ona bakmam lazım. Hop gidemedik, geldik. Güneş, dünya ve ay aynı hizada yer alacak, bu bir. Niye bak ben güneşten gelip ayı tutuyordum değil mi? Süper. Ay tutulması gece ve ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Yeni ay evresinde gerçekleşiyorsa o neydi arkadaşlar? Hop, güneş tutulmasıydı. Dolunay evresinde gerçekleşiyorsa ay tutulmasıdır. Ayın dünya etrafındaki dolanma ekseni düzgün olmadığı için her yeni ay evresinde güneş tutulması ya da her dolunay evresinde de ay tutulması gerçekleşmez. Buna dikkat ediyorum. Aman ha. Evet. Şimdi burada neyi izleyelim tabii ki de birlikte? Ay tutulmasını bir izleyelim.
Sıram neydi? Güneş, dünya ve ay. Evet, beraber ay tutulmasını izliyoruz arkadaşlar. Aa hocam gözlük takmadınız. O zaman size soralım. Ben ay tutulmasını izlediğimde arkadaşlar gözlük takmama gerek var mı? Hayır. Çıplak gözle de ne yapabilirim? Bakabilirim. Çünkü ay tutulmasının bir zararı yok. Anlaştık mı? Süper. O zaman kendi eyvahlarıma geliyorum, notlarıma geliyorum. Bunlar çok önemli. Bunlar nelermiş? Hemen şuradan bir pembe kalemimi alayım. Ay ve güneş tutulması belirli aralıklarla meydana gelen doğa olaylarıdır. Hani az önce gördün ya, öyle her yeni ay evresinde, her dolunay evresinde olmuyor. Belirli aralıklarla meydana geliyor. İşte biz bu döngüye ne diyoruz? Saros döngüsü diyoruz. Belirli aralıklarla meydana geliyorsa Saros döngüsüymüş. Güneş ve ay tutulmaları ışığın doğrusal olarak yayıldığını kanıtlar. Az önce de görmüştük. Güneş ve ay tutulmaları birer ışık ve gölge olayıdır diyoruz. Hemen bir sonraki slaytımıza geçiyoruz. Güneş ve ay tutulmasına bir daha bakalım. Benimle birlikte lütfen sırasını söyleyin. Güneş tutulması, güneş, ay, dünya sıram. Güneş, ay, dünya. Ay tutulması, güneş, dünya, ay. Kimi tutacaksam o sonda kalıyor. Değil mi? Süpersin. Devam edelim. Şimdi özelliklerine de bakalım canlar birlikte. Ay tutulması ve güneş tutulmasını karşılaştıracağız, tamam mı? Diyor ki ay tutulması gece gerçekleşir. Bakabilir miyim? Bakabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Güneş tutulması ne zaman güneşim var? Gündüz. O zaman gündüz gerçekleşir. Tamam. Ay tutulması daha seyrek gerçekleşir. Evet. Güneş tutulması arkadaşlar daha sık gerçekleşir. Devam ediyorum. Ay tutulması tutulma uzun sürebilir. Mesela diyorlar ki işte saat 3 ile 5 arası ne yapalım? 3 ile 5 arası gece izleyebilirsiniz bunu diyor. Bak 2 saatlik bir zaman var ya da 3 saatlik, 5 saatlik. Ama arkadaşlar güneş tutulması ne? Bize zaman veriyorlar. Diyor ki tam 14.37'de gerçekleşecek diyor. 14.37'de gördün gördün onu. Değil mi? O zaman güneş tutulması daha kısa sürede gerçekleşir. Ay tutulması daha geniş alanda gözlenir, izlenir. Yani dünyadan baktığımızda daha geniş alanlarda, ben izlerken başkaları da izleyebilir. Ama güneş tutulması daha dar alanlarda izlenir. Ay tutulmasını az önce gördün, çıplak gözle görebiliyorum. Ama güneş tutulmasında hop filtreli gözlüğümü takacağım arkadaşlar. Ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşir. Çok önemli. Eğer güneş tutulmasıysa ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Yeni ay, hop dolunay.
Geldim. Ay gözlenemez. Yani tutulduğu anda ayı göremiyorum arkadaşlar. Güneş tutulduğu anda da güneşi tam olarak göremiyorum. Asla güneşe de çıplak gözle bakmıyorum. Çok büyük zararları var. Tamam mı? Ay tutulması yılda ortalama 2 defa görülebilir. Güneş tutulması da yılda en az 2, en fazla 5 defa gözlenir. Yani o yüzden kıyaslama yapıyor. Diyor ki güneş tutulması ay tutulmasına oranla daha fazla gerçekleşebilir diyor. Burayı bir temizleyelim. Şimdi güneş ve ay tutulmalarını şöyle beraber bir izleyelim gençler. Evet. Sırayla burada bazı olaylarımız gerçekleşiyor. Güneş, dünya ve ay olursa ay tutulması, güneş, ay ve dünya olursa güneş tutulması gerçekleşecek. Bu sırayı muhakkak bilmemiz gerekiyor. Çok güzel güneşim var. Geldi dünya, geldi ay. Söyle bakalım ne tutuldu? Ay. Tabii bunlar durur mu? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hemen güneş, ay, dünya oldu. Şimdi güneş tutulması. Bakın. Süper görüyoruz. Bunlar belirli bir yörüngede dolanıyorlar arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. Ay da dünyanın uydusu. O da onun peşini bırakmıyor. Görüyoruz. Belirli bir açılar var. 5 derecelik açıyla. Buna dikkat ediyoruz. Çok güzel bir görüntü. Ve video için teşekkür ediyoruz. Evet canlar, bugün neler öğrendik? Güneş ve ay tutulmalarını işledik. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın küçük astronotlarım.